Arkadaş doluya koyuyorum almıyor. Boşa koyuyorum dolmuyor. Nedir yani? Handan? Ne oldu, niye geldin? Bir şey mi oldu?
Oldu Cihan'ım, oldu.
Bak kötü bir şey olduysa rica edeceğim anlatma.
Yok yok. Hani sen dedin ya bensiz adım atma diye. Ben de koştum geldim işte. Öyle bir şey öğrendim ki telefonda söylenmez.
Nedir?
Bu Aslan Beylerin bir kızı daha varmış. Elif.
Geçen akşam evine bıraktığım kız Elif. O Aslan Beylerin torunuymuş ha.
Kim evine bıraktın?
Şey işte o kız ya. Geçen akşam yolda dara düşmüştü. Ben de aldım evine götürdüm. Bir baktım evi Aslan Beylerin konağıymış.
Ha.
Ha.
Neyse işte sır gibi saklıyormuş bu Aslan Beyler bu kızı. Hiç kimse görmemiş, kimse böyle bir Aslan Bey kızı olduğunu bilmiyor.
Kimseye göstermiyorlar, kimse bilmiyor. Sen nasıl öğrendin?
Bunca yıldır koynuma giriyorsun ama karını hiç tanımamışsın. Handan Şadoğlu, yaş tahtaya basmaz Cihan'ım. Bilmiyor musun? Neyse. Hadi ben kalkayım. Zaten böyle ev haliyle de geldim.
Dur hele dur. Beraber geçelim.
Haydi.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.